Arı Ustası kanalına hoş geldiniz. Ben Arı Ustası Serkan Diril. Arkadaşlar, bugün arılarımızı besleyeceğiz. Beslememiz de gerekiyor. Bunun nedenini de şöyle izah edelim. Doğada milyonlarca yıl boyunca e, arılar hayatta kalabiliyorlar. Bunu nasıl başarıyorlar? Bunu şu şekilde başarıyorlar arkadaşlar. Yıl boyunca biriktirdikleri balı kış boyunca yiyorlar. Peki biz arıcılar ne yapıyoruz? Arıların biriktirdiği o kışlık balı kendimiz alıyoruz. Öyle olunca da arılarımız açlıktan ölmesin diye, ki Amerika'da bazı bölgelerde bir yıllık arılarla çalışırlar arkadaşlar. Ee, giderler bir yıllığına arı satın alırlar. Onu bir yıl boyunca beslerler. Kışın yapacağı masraftan daha ucuz diye hiç bal bırakmadan onların bütün balını alırlar. Yavrunun üzerindeki balı dahi alırlar. Sonra o arılar ölür. İlkbaharda yeniden alırlar arkadaşlar. Fakat biz sürdürülebilir kolay arıcılık yaptığımız için hiçbir canlıyı böyle bilerek ölüme terk etmeyeceğiz. Ne yapacağız? Balını alıyorsak arkadaşlar yerine şekerini bolca vereceğiz. Peki. Kıymetli arkadaşlar, biz bu arıların şeker balını aldık. Yerine şeker veriyoruz. Peki bizim bu verdiğimiz şeker kendi yiyeceğimiz veya satacağımız bala karışacak mı, karışmayacak mı? Bunu nasıl ayarlayacağız arkadaşlar? Hmm, bunu şöyle diyor büyük arıcılar. Ya ben işte sonbaharda yiyeceği kadar şeker veriyorum veya ilkbaharda işte az az bir çay bardağı, yok su bardağı, yok bilmem ne şeker veriyorum. E, e bu bala karışmıyor. Hmm. Arkadaşlar ben de e, bu yöntemi uygulamadan önce öyle zannediyordum. Fakat deneyince gördüm ki işin yüzü hiç de öyle değil. Özellikle bal kemerlerinde, başka başka bölgelerde verdiğimiz şeker kalıntıları oluyor arkadaşlar. Bunun da önüne şu şekilde geçtim. İşte karşınızda mucizevi gıda boyası. Arkadaşlar verdiğim şekere, şerbete gıda boyası katıyorum. Bakın hop, su bazlı arkadaşlar, şurada bir yerde yazıyor mu bilmiyorum. Evet, su bazlı gıda boyası. Bu gıda boyasından katıyoruz arkadaşlar verdiğimiz şekere. İlkbahar olsun, sonbahar olsun hiç fark etmez. Arkadaşlar sezon bitti, finalde ne yapacağız? Bal hasatı yapacağız. Çerçeveyi çekiyoruz. Hop, sapsarı bal. Hiçbir şey yok. on numara. Ama bir çektik, rengi farklı. İşte o arkadaşlar bizim verdiğimiz şeker. Ve emin olun denediğiniz zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hala iddia edenler varsa ben şeker bulaştırmıyorum arıma, boyamıyorum diye. Bence denesinler arkadaşlar. Denemesi bedava. Şimdi geldik uygulamamıza. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Göstereyim. Evet, şu an gördüğünüz gibi biz şekerimizi ayarladık arkadaşlar. Şerbetimiz hazır. Bu da bizim neyimiz arkadaşlar? Gıda boyamız. Arılara vereceğimiz şerbetimize buradan birazcık gıda boyası kayacağız.
Evet. Birazcık attık arkadaşlar. Hemen karıştırmaya başlıyoruz. Bakın arkadaşlar, ben karıştırdıkça hemen renk vermeye başladı. Evet. Ben mavi renk gıda boyası kullanıyorum. Çünkü diğer ticari şekerlerin renkleri yeşil. Onlarla karışmasın diye. Ben maviyi tercih ettim arkadaşlar. Siz de dilediğiniz bir rengi, sarı olmamak kaydıyla tabii, balla karışmasını istemiyorsanız elbette, verebilir. Bu şekilde orijinal mis gibi ballarınızı elde edebilirsiniz. Aynı zamanda arılarınız da açlıktan ölmez. Bakın arkadaşlar, gıda boyasını verdik. Ne oldu? Bizim şerbetimiz masmavi oldu. Gördünüz mü? İşte arkadaşlar, bunu da götüreceğiz. Birazdan arılarımıza vereceğiz.